Sana alkış yok anca finger snap.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün beraber Hız Yayınlarından seçtiğim fiilde çatı konusundan soruları çözeceğiz. Hazırsanız beraber soruları incelemeye ve çözmeye geçelim. Şimdi şunu biraz şöyle alayım. İlk olarak bakalım ilk sorumuzda ne diyor, bizden ne istiyor? Mor kalemini de seçtim. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sözde özne kullanılmıştır diyor. Bakın şimdi sözde özne diyorsa bize edilgenlik arıyoruzdur. Etken olsaydı gerçek öznem. Sözde özne kullanılmıştır diyorsa ne istiyordur bizden? Edilgenlik istiyordur. Buna dikkat edelim. Yukarıyı da bir okuyalım. Yüklemde bildiren işi yapmayan ancak işten etkilenen, varlığı karşılayan özneye sözde özne denir demiş. Tamam, şimdi şıklarımıza bakalım. Şehrin derinliklerinde bizi eski bir sokak karşıladı demiş. Bakın şimdi karşıladı benim yüklemim. Karşılayan kim ya da ne dediğimde bir cevabım var mı? Eski bir sokak. Varsa burası etken kabul edilir. Edilgenlik değildir. Kim tarafından yapıldığı belli. Konserde hep bir ağızdan aynı şarkı söylendi. Bakın şurada bir ne ekim var. Zaten edilgenlik ekimdir. Bir de ne diyoruz? Söylendi. Şimdi hep bir ağızdan aynı şarkı söylenmiş. Aynı şarkı söylenmiş de şarkı kendi kendine söylenmedi. Biri tarafından yapılma işi var. Ama kim tarafından yapıldığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmiyorsak bura nedir? Edilgendir. Çünkü kim tarafından yapılmış bilmiyoruz. Şarkı da kendi kendine söylenemeyeceği için burada edilgenlik var. Bizden istediği burası. Ama diğer şıklara da bakacağız. Kardeşim annemin söylediği sözlere biraz alındı demişim. Bakın alındı. Alınan kim? Kardeşim. Belli mi? Gerçek öznem var mı? Etken o zaman burası. Rüzgar bahçedeki her şeyi önüne katıp götürdü. Şimdi götüren kim ne dediğimde ne diyorsunuz? Rüzgar. Burada da kim tarafından yapıldığı belli olduğu için etkendir. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem edilgen çatılı değildir diyor. Bu sefer de bizden edilgen çatılı değildir diyorsa ne istiyor? Etkeni bulmamızı. Bakalım. Şimdi aşağıdan devam edeceğim. D şıkkından başlayacağım. Ağaçta mahsur kalan kedi itfaiye tarafından kurtarıldı. Bakın kurtarıldı. Şimdi kedi kendi kendine kurtarılamaz. Biri tarafından kurtarılması gerekiyor. Ve L ekini görüyor musunuz burada? Bunlar edilgenlik ekidir. Misafirler için yataklar havalandırılıp nevresimler yıkandı. Bak L, N ekim varsa edilgenlik ekimdir ve Bunun dışında da şuna dikkat edeceğim. Nevresimler kendi kendine yıkanamaz. Biri tarafından yapılma işlemi varsa edilgendir. Aynı şekilde sınıftaki kavga birkaç gün içinde çabucak unutuldu. Şimdi unutulma işlemi biri tarafından yapılması gerekiyor. Biri tarafından yapılıyorsa bu da edilgendir. Ailem istediğim bölümü kazandığımı duyunca çok sevindi. Bakın sevindi. Sevinen kim? Ailem. Burada vermiş mi gerçek özneyi? Vermiş. O zaman burası edilgen çatılı değil, etken çatılıdır. İşi yapan, sevinen belli. Diğerine bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde çatı özelliği aranmaz diyor. Çatı özelliği aranmaz neydi? Bunu biliyor muyuz? Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği arın, aranmaz. Bakın bu sorularda direkt şunu yapacaksın. Yükleme gidiyorsun, fiilleri çat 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 eliyorsun, isim cümlesini işaretliyorsun. Çatı özelliği çünkü isimde aramıyoruz. Adı üstünde fiilde çatı. Burada da demiş zaten isim olan cümlelerde çatı aranmaz demiş. Açıklamayı da vermiş. Bakalım şıklara. Usul usul yerinden kalkıp sınıfın penceresini açtı. Açmak fiil midir? Fiildir. Burası fiil olduğu için çatı özelliği aranır. Bu beni ikna etmek için seçtiğin en mantıklı yoldu demiş. Şimdi beni ikna etmek için seçtiğin en mantıklı yol dediğim zaman buradaki yol nedir? İsim olarak kullanılmıştır. İsim olarak kullanıldıysa o zaman ben burada çatı özelliği arayamam. Cevabım burasıdır. Diğerlerine bakalım. Bütün gün dikiş dikmekten parmakları ağrıdı. Ağrımak yine fiildir. Fırınlarda akşama doğru taze ekmek kalmaz. Kalmamak yine fiildir. Ne oldu? Cevabım isim olan yol B şıkkı oldu. Çatı özelliği aramıyorum. Hemen bir diğerine bakalım. Demiş ki buna göre aşağıdakilerin hangisi de fiilin nesnesine göre durumu yanlış işaretlenmiştir? Şimdi bak öznesine göre diyorsa etken edilgen, nesnesine göre diyorsa geçişli mi geçişsiz mi bunu bizden istiyordur. Ne demiş? Nesnesine göre demiş. Biraz üstünü karaladım ama nesnesine göre demiş ve yanlış işaretlenmiştir demiş. O zaman ne diyeceğiz? Bakın nesne alabilen fiillere geçişli, nesne alamayan fiillere geçişsiz denir. Şimdi bizim neyi, kimi, ne nesne sorularımız var. Bunu sorup geçişli mi geçişsiz mi bulabiliyoruz. Bunun dışında bir de bizim ne taktiğimiz var? Onu getiriyoruz. Onu getirdiğimizde, başı, fiilin başına onu getirdiğimizde anlamlı oluyorsa geçişli, anlamsız oluyorsa da geçişsiz kabul ediyorduk. Öyle de çözebiliriz. Diğer türlü de araştırmalar tarihteki pek çok gizemi aydınlattı. Bak onu aydınlattı diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman geçişli. Aynı zamanda şunu da diyebiliyor muyuz? Neyi aydınlattı? Gizemi. Bak sağlamasını da yaptım. Bu nedir? Geçişli demiş. Doğrudur.
Tanımaya çalışıyormuş gibi yüzüme bakıyordu. Şimdi onu bakıyordu diyebiliyor muyum? Ya da ne bakıyordu, kimi neye bakıyordu diyebiliyor muyum? Anlamsız oluyor. Ne demiş? Geçişsiz. Bu da doğrudur. Durakta bir süre daha otobüs bekledim. Şimdi onu bekledim diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Neyi bekledim, ne bekledim? İşte ne bekledim diyorum. Otobüs diyorsun. Nesne de alabiliyor. İki türlü sağlamasını yapıyorum. Siz sınavda direkt onu da getirip yapabilirsiniz. Ya da nesnesine de bakabilirsiniz. Ben kafanıza otursun diye iki şekilde de göstermeye çalışıyorum size. Bu da geçişli oluyor. Diğerine bakalım. Polisler hız sınırını aşan sürücüyü durdurdu. Bak. Şimdi onu durdurdu diyebiliyorum ve neyi kimi dediğimde bana hız sınırını aşan sürücüyü diye, diyebiliyorsunuz. Nesne alabiliyor mu? Alabiliyor. O zaman geçişlidir bu. Burada ne demiş? Geçişsizdir demiş. Burada yanlışlık yapmış. Devam edelim. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçişsiz bir fiil vardır demiş. Geçişsiz diyorsa nesne alamayan, onu alamayan diyor. Yukarıya okuyalım bir de. Nesne alabilen fiillere geçişli fiil, nesne alamayan fiillere geçişsiz fiil denir demiş. Aşağıda da örnek vermiş. Papatyaları taç gibi yapıp başıma dizdi. Bak dizdi yüklem. Neyi dizdi? Papatyaları dizdi diyorsun. Ne yapmış? Nesne almış. Aşağı baktığımızda papatyaları görünce çok sevindi. Sevindi yüklem. Ne, şimdi burada ne var? Papatyaları görünce çok sevindi. İşte nasıl diyorsun, çok diyorsun. Onun dışında e, niçin sevindi dediğimde papatyaları görünce diyorsun. Burada bir zarf durumu var. Nesne durumu değil. O zaman bakalım şıklara. Şimdi bize ne diyor? Geçişsiz bir fiil vardır diyor. Yani nesne almamasını istiyor. Kitap kulübünde okuduğumuz eserler sayesinde klasikleri sevdim. Onu sevdim de diyebilirsin ya da neyi sevdim dediğimde klasikleri deyip nesneyi de bulabilirsin. Burada var. Konuklar el emeğiyle hazırlanmış ürünlerimizi çok beğendi. Onu beğendi de diyebilip deyip geçebilirsin. Ya da neyi beğendi dediğimde el emeğiyle hazırlanmış ürünlerimizi diyorsun. Nesne almış. Aynı şekilde şunu da göstereyim. Yurt dışından ülkemize satılmayan pek çok şey sipariş ettim. Şimdi onu sipariş ettim de diyebilirsin. Neyi, ne sipariş ettim diyorsun. Ne sipariş ettim? Ülkemize satılmayan pek çok şey diyorsun. Yine nesne alabildiğini görüyorsun. D şıkkına baktığınızda kullandığım şampuan sayesinde saçlarım sağlıklı bir şekilde uzadı. Şimdi uzadı yüklem. Uzayan kim ne dediğimde saçlarım diyorsun ama bu özne görevinde kullanılıyor. Nesne değil. Ee, nasıl uzadı? İşte kullandığım şampuan sayesinde nasıl uzadı? Sağlıklı bir şekilde. İkisinin de zarf olduğunu görüyor muyuz? Üstteki gibi şurada geçişsizdi ya, burası neydi? Geçişsizdi. Burada da dikkat ederseniz ne yapmışız? Yine geçişsiz nesne almamış, görüyor musunuz? Nesne almadığı için burası nedir? Geçişsizdir.
Evet. Şimdi son sorumuza bir bakalım. Sizi e, ne diyor? Bu cümleler fiillerden hangilerinin örneği vardır diyor. Bu cümlede hangilerinin örneği? Baktığınızda etken ve geçişsiz, etken ve geçişli, edilgen ve geçişsiz verilmiş. Yukarıdaki cümleyi okuyup bunları yapacağız. Sizi övenlerden şüphe edin. Şimdi şüphe edin dediğim zaman onu şüphe edin diyebiliyor muyum? Ya da neyi, kime, ne diyebiliyor muyum? Nesne almış mı? Almamış. O zaman nesnesine göre bu nedir? Geçişsizdir. Geçişsiz diyeyim şöyle. Düzgün yazamadım ama anladınız. Nesnesine göre geçişsizdir. Peki kim şüphe etsin dediğimde siz şüphe edin diyebiliyor musun? Yani kimin yaptığı belli mi? Belli. Kimin yaptığı belli ise etkendir. O zaman bak gördünüz mü şu var. Öğüt verenleri dinleyin diyor. Bakın dinleyin. Kim dinlesin? Siz dinleyin. Etken midir? Öznesine göre etkendir. Peki nesnesine göre geçişli mi geçişsiz mi? Onu dinleyin de diyebilirim. Öğüt verenleri de diyebilirim. Nesne almış. O yüzden ne diyorum? Burası geçişlidir. Buraya geldiğimde iyi örnek olanları ise takip edin. Onu takip edin ya da neyi takip edin dediğimde iyi örnek olanları diyebiliyorsun. Nesne almış mı? Almış. O zaman nedir? Geçişlidir. Peki kim takip etsin? Siz takip edin. E, işi yapan belli mi? Belli. Siz diyebiliyorum kimin ettiğini. Özneyi söyleyebiliyorum. O zaman bu da nedir? Etken geçişli. Ne oldu? bir ve iki oldu. Bulduk. Evet. Fiilde çatıdan, hız yayınlarından soru çözümü yaptık. Bir sonraki videoda ve konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.